Hâlâ Leyla kapıdan geçen ayak sesi. Kalabalığın içinden sıyrılıp duran. Uğultuların göğe çırpınarak ulaştığı. Hâlâ Leyla baktığım boşlukta. Ardında koca bir çöküşün içlenmesi. Yorgunca biraz elbet yıllardan. Ama hâlâ Leyla aklıma düşünce. Toz bulutlarının gözlerimi ağlatması. Hâlâ Leyla bekletir beni cümle başında. Söylenmemiş ilk kelimesi sinsi ayrılık. Ayaklarım dolanırken telaşlandığımda, düşerken hâlâ Leyla'ya çarparım başımı. Ellerimde tomurcuklanan çiçekler solar. Bulamaz toprağın doğru zamanını. Hâlâ Leyla mevsimim, üstü kar boran, yeri sönmeyen cehennem ateşi. Hâlâ Leyla aynı durakta değer omzuma. Yolum penceresinin önünden geçer, kaldırmam gözlerimi kaldırımdan. Dokunmasın Leyla ruhumun gözlerine. Kalbim çarpar ama yaşım hâlâ Leyla. Kim olduğumu bilmez aklım sarhoştur. Soruları cevaplayamaz bildiklerim kayıptır. Adım Leyla, evim Leyla, ölüm Leyla.